Mesut Yılmaz dedi Avrupa yolu Diyarbakır'dan geçiyor. E hani? Öyle kullanıyor Kürtleri, işine gelmedi mi? Valla tamam dedi. Kürt diye bir şey yok. İşleri bitmiş, her şey tamamdır.
Kemal Kılıçdaroğlu niçin geliyor? Diyecek ben Kürtlerle samimiyim. Öyle yalandır. Bana göre samimi değildir. Öyle bir durum yoktur.
Kılıçdaroğlu işte evvel de xerab kir. Şuna ev dokunmazlığı wî jî imza da ya. Ev dokunmazlık tev de Kılıçdaroğlu var yani. Yani ana çima Kılıçdaroğlu. Şunlar samimi ne? Çünkü heya niha tişkî ava nekiriye. Tiştek ji bo Kurda, ji bo Kurmanca tu qala tişkî nekiriye. Niha pêv wexta oya bû, wexta başkanlığı bû. Ji bo wê havê dest avêtin. İşte dilê Kurmanca xweş dikin, bisekine em dilê wan xweş bikin, ji wana oykî bidime.
Her seçimin sonunda birileri söylüyor. Ama boştur. Böyle bir şey yoktur ha. Hepsi Demirel'de söyledi, Özal'da söyledi. Ya hepsi söyledi. Boştur. Bunlar boştur. Samimi hiçbir şey yoktur. Samimi yok. İnanmıyor ha yani.
Yani şu ana kadar biz geçmişe bakalım. Geçmişten bakıyoruz yani bugüne kadar. Yani Tayyip Erdoğan'ın da onun da şu ana kadar bakıyorum. Diyarbakır'a özellikle vaatleri. Ama sonradan hepsi boş çıkıyor yani. Selahattin Demirtaş'la ilgili geldi mi hepsi bir oluyorlar. Mesela HDP'ye geldi mi hepsi bir oluyorlar. Yani bu tür şey ben samimi görmüyorum yani.
Gerçekten demokrasinin yolu Diyarbakır'dan geçiyor. Çünkü onun CHP partisi ve onun zihniyeti Dağ Kapı'dan Ulu Cami'ye kadar sehpalar kurarak Şeyh Said ve arkadaşlarını astılar. Yok ettiler. Mezarlarını da yok ettikleri için artık kendilerine göre getirmiş oldukları demokrasi zaten biliyorsun Yunanca bir kelimedir. Ancak bu işe de Yunan'dır ve Fransızdır. Diyarbakır'da geçmez. Bizi ancak Diyarbakır'da işkencede geçiren bir partidir. Şimdi hocam biz Kürtlerin liderlerini yok etmişler, asmışlar. Bizi öncelikle cahil bırakmışlar. Biz kendi geleceğimizi yönlendiremiyoruz ve bizi kullanıyorlar. Bizi zurnanın son deliği olarak görüyorlar. İşte demin dedim ya demokrasinin yolunda diye bizim bütün liderlerimizi, Şeyh Saidlerimizi astığı için bizi sahipsiz bırakmışlar. Hatta güzel bir söz var diyor, iki gözümüzü çıkarmış ya şimdi niye gömmüyorsun diye bizi kınıyorlar bunlar. Asla Kürtlerle ilgili bir şeyleri yoktu. Sadece Kürtleri sömürtme, onları köleleştirme politikaları var ve bunun üzerinde çok iyi çalışıyorlar. Burada açıkça söylüyorum, burası da Kürdistan'dır. İsterse beni şimdi içeri atsınlar. Ben açıkça konuşuyorum. Yani %90 Osmanlı arşivleri var. Herkes görüyor. Sayın Recep Tayyip Erdoğan yeri geldiği zaman bize burada Kürdistan diyor. Ve burası bir Kürdistan'dır. Hiç kimse inkar edemez. Biz Kürtler meclisten hiçbir şey beklemiyoruz. Ancak biz kendimiz buranın yerli halkı, buranın asil insanları, buranın kadim insanları, buranın namuslu şerefli insanları bir araya gelir, bir güç olup ve kendi geleceğimizi, kendi kaderimizi eğer biz belirlemezsek bunlardan hiçbir şey beklemiyoruz. Bunlar bizi öldürmesin, bunlardan da iyilik de beklemiyoruz zaten.